Vay yüzbaşı. İşler tersine döndü ha. Sizin elinizde kılıç, bizde modern silahlar. Ama Lee haklıymış biliyor musun yüzbaşı? Dediği kadar manyakmışsın karşıma böyle çıkabildiğine göre. Neyse yüzbaşı. Ben Ebu El Haşim. Emiriniz olarak çok basit bir anlaşmayla geldim. Sen adamlarınla bana teslim oluyorsun. Ben de bu koyu yakmadan bırakıyorum. Nasıl? Çok basit değil mi?
Böyle bir şey olmayacak.
Dediğimi anlamadın galiba yüzbaşı. Eğer teslim olmazsanız bütün köyü yakarım. Tek bir canlı bırakmam.
Böyle bir şey olmayacak.
Bu neyin şovu ha? Neyine güveniyorsun sen yüzbaşı? Elindeki kılıca mı? Ha!
Sen bu köyün çöpüne dahi dokunamazsın. Ve Türk askerini asla teslim alamazsın. O yüzden böyle bir şey olmayacak.
Öyle bir olacak ki şimdi görürsün. Faysal, indirin şu...
Atış serbest.
Komutanım! Bunlar bizimkiler, Tomris Albay gelmiş.
Vay anam vay. Dağdan ecel oldular, akıyorlar be. Allah'ınıza kurban sizi komutanım.
Hadi. Onlar genel temizlik yaparken biz de sürüden dağılanların icabına bakalım. Hadi. Nereye? Gel. Gel. Gel, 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 gel. Gel. Anlat.
Yüzbaşı, yüzbaşı bak. Bak anlaşabiliriz, tamam mı? Sana para veririm. Çok para veririm. Bırak beni.
Çok adam tanıyorum. Çok büyük adamlar. Hepsinin adını veririm. Size çalışırım. Ne istersen yaparım yüzbaşı.
Ne büyük adamlar tanıyorsunuz be hepiniz. Ben senin gibi şerefsizlerle pazarlık yapmam. Kurtlar itlerle pazarlık yapmaz ulan! Kan emici soysuzlarla, Türkiye diş geçirmeye çalışan sırtlanlarla pazarlık yapılmaz. Kadınları cariye, çocukları köle yapacak şerefsizlerle pazarlık yapılmaz. Sağ ol. Tüm bıraktıkların için.
Çok şükür iyiler komutanım.
Çok şükür Durmuş.
Dikkat!
Rahat, rahat yüzbaşım, rahat. Geçmiş olsun Tim.
Sağ olun komutanım.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. İyi direnmişsiniz, helal olsun. Helal olsun size. İyisiniz değil mi yüzbaşım?
İyiyiz komutanım, iyiyiz. Boran biraz yaralı sadece.
Astsubayım.
Bomba gibiyim komutanım.
Güzel. Çok zor bir iş başardınız Tim. Kutluyorum.
Sağ ol.
Gökçe Bey, köylüler neredeler? İyi. Karanlık o kılıç nereden çıktı?
Emanet komutanım, güzel bir emanet.
Ha.
Albayım.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Hepinize geçmiş olsun.
Gökçe Bey, görev tamamlandı. Buyurun kılıcınız.
Yüzbaşım, o artık sizindir.
Olmaz Gökçe Bey. Bu kılıç 100 yıl önce dedenize buranın mührü olarak verilmiş. Bu bayrak da, bu kılıç da burada olduğu sürece burası Türk yurdu olarak kalacak. Kılıç sizin.
Peki köylerin durumu nasıl?
Birkaç yaralı var komutanım ama onların da durumu iyi.
Bu iyi haber albayım. İyi haber. Büyük bir badireyi kazasız belasız atlattık. Şimdi bu bölgedeki terörist gruplara da iyi bir mesaj olmuştur.
Haklısınız komutanım.
Sizin geri dönüşünüz ne zaman albayım?
Komutanım bizim son bir işimiz vardı da akşam yola çıkarız biz.
Son bir işimiz var derken?
Yarım kalan bir düğünü tamamlayacağız komutanım.
Eğer bugün burada eğleniyorsak bu sizin sayenizde albayım. Sağ olun.
Estağfurullah Gökçe Bey. Siz de sağ olun. Sizin Türkmenler için yaptıklarınız paha biçilmez.
Sağ olun, sağ olun albayım, sağ olun.
Dayı hadi gel oyna.
<laughs> Evlat ben beceremem.
Dayı bugün oynamayacaksın da ne zaman oynayacaksın? Hadi.
Damat haklı şimdi.
Peki madem hadi.
<laughs> Evet. Görkem.
Anne?
Erken senin için biliyorum da nasılsa okul için kalkacaksın birazdan diye düşündüm.
Evet evet de şaşırdım bu saatte. Hem o sesler ne? Arkanda ne oluyor senin?
<laughs> Seni bunun için aramıştım zaten. Neredeyim ben biliyor musun?
Nerede?
Kerkük'teyim. Köy düğününde, Kerkük'te.
Kerkük. Ha, T güneydesin.
Ha, bildi. Ha. Bak bak sana buraları göstermek istedim bak.
Aa, Türkmeneli bayrağı.
Aferin, aferin hatırlıyorsun. <laughs>
Çocukken hepsini öğretmiştin. Tabii hatırlarım.
Türküleri de hatırlıyor musun?
O konuda...
Saat 5 gibi geleceklermiş komutanım.
5.
Komutanım.
Ha, evet, evet.
Özür dilerim.
Yok yok, önemli değil. Görkem'le konuşuyordum ya. Hatırlıyorsun zaten.
Ha.
Hı.
Görkem.
Aa, Batur abi mi o?
Ne haber Görkem, nasılsın? Oha, kocaman olmuşsun ya. Ben seni küçücüktün en son gördüğümde.
İyiyim Batur abi. Sen?
<laughs> İyiyim, iyiyim maşallah.
Anne. Anne sanırım babam uyandı. Sonra tekrar konuşuruz olur mu? Şimdi bir sıkıntı çıkmasın.
Tamam canım, ben seni...
Kanada'da yaşıyorlar değil mi komutanım?
Ha, 4 sene oldu ya. 4 senedir sadece bu ekrandan görebiliyorum.
Babasıyla siz o günden beri hiç görüşmediniz.
Yok. Boşanır boşanmaz Görkem'i alıp gitti zaten biliyorsun. Neyse, neden gelmişti yüzbaşım?
Karargâhtan haber geldi komutanım. Akşamüstü 5 gibi bizi alacaklar.
Güzel, güzel. Birazdan hazırlanıp çıkarız. Müsaade edelim de çocuklar eğlensin biraz yüzbaşım.
Her şey için teşekkürler.
Hakkınızı ödeyemeyiz. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Estağfurullah. Sağ ol.
Yüzbaşım, asker kardeşlerim, bizim için canınızı ortaya koydunuz. Sabaha kadar nasıl savaştığınızı gördüm. Yaralı olduğu halde sipere gözünü kırpmadan giden Boran'ı, hepinizin coşkusunu gözlerimle gördüm. Artık şunu çok iyi biliyorum ki, dünyada hiçbir Türk öksüz değildir.
Sizleri Ankara'ya da bekleriz.
Geleceğim albayım, geleceğim.
Gençler, iyi bakın birbirinize. Mutluluklar dilerim.
Sağ olun. Sayenizde düğünümüz çok güzel oldu.
Çok teşekkür ederiz.
Vallahi biz de uzun zamandır bu kadar eğlenmemiştik. Siz de sağ olun.
Evet evet. Bize de iyi geldi.
Vallahi benim bütün yorgunluğum gitti.
He vallahi benim de içim kıpır kıpır. Ya beni bıraksanız ben 2 tur daha dönerim.
Ya bir sus oğlum ya.
Ne var oğlum, içim oynuyor, ne yapıyor kardeş? <laughs>
Kan kardeş, Ankara'ya da bekliyoruz. Yengeyle gelin mutlaka. İletişimi koparmayalım.
İnşallah Boran kardeş.
Gidince hastanede kolunu yine göster olur mu?
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Komutanım çıkalım mı?
Çıkalım yüzbaşım. Hadi Allah'a emanet olun.
Güle güle. Güle güle gidin. Sağ olun.
Durun, durun. Oh be, yetiştim. Bunlar sizin için.
Ne ki bunlar?
Anam yolluk yaptı. Yolda acıkırsınız komutanım.
Aferin İlyas. Biz telaştan unuttuk vallahi.
Zahmet olmuş ya, gerek yoktu. Bizim kumanyalarımız var zaten.
Komutanım alın yolda acıkırsınız.
Komutanım yeriz be.
Hayır.
Kavurmalı sever misiniz bilemedim ama anam et mideyi tutar dedi.
Kavurma sevilmez mi ya?
Hadi hadi.
Of! Hem de yufka ekmeğinedir ha.
Mis gibi koktu ha.
Komutanım sizinki bende.
Tamam ben onu yolda harcarım. Hadi beyler hadi. Allah'a emanetsiniz Gökçe Bey.
Güle güle. Sağ olun. Güle güle gidin, sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Güle güle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.